Türk halk müziğinin ölümsüz sesi. yirmi beş Ekim bin sekiz yüz doksan dörtte Sivas'ın Şarkışla ilçesinde doğan Aşık Veysel, Türk halk müziğinin ve aşıklık geleneğinin en büyük isimlerinden biridir. Küçük yaşta geçirdiği çiçek hastalığı sonucu görme yetisini kaybetmesine rağmen bağlamasıyla hayata tutunmuş ve Türk halk edebiyatına eşsiz eserler kazandırmıştır. Aşık Veysel'in şiirleri ve türküleri Anadolu insanının sevinçlerini, kederlerini ve yaşam mücadelesini yalın ama derin bir dille anlatır.
Eğer gözlerim olsaydı ben toprağı göremeyecektim.
Uzun ince bir yoldayım da hayatı bir yolculuğa benzetir. Dostlar beni hatırlasın da geride bırakacağı izleri düşünür. Kara toprakta ise ölümle kurduğu derin bağı dile getirir. Onun eserleri yalnızca birer türkü değil, nesilden nesile aktarılan, insanın varoluşsal sancılarını ve doğayla kurduğu kadim ilişkiyi anlatan edebi miraslardır. Sazının tellerine dokunduğunda kelimelerinden süzülen hisler her dinleyenin yüreğinde yankı bulur. Sanatı ve derin felsefesiyle nesiller boyunca ruhlara dokunan Aşık Veysel, yirmi bir Mart bin dokuz yüz yetmiş üçte aramızdan ayrıldı. Ancak onun sesi her bir telde yankı bulmaya, her bir dizede yaşamaya devam ediyor. Aşık Veysel bir halk ozanı olmanın çok ötesinde Anadolu'nun özüdür ve insan ruhunun derinliklerinden çıkarak herkese dokunan bir ışık olmuştur. O sadece yaşadığı döneme değil, her döneme ait bir iz bırakmış ve toprağın, sevdanın, ölümün, hayatın şairi olarak sonsuza dek hatırlanacaktır.
Yüzü yırttın tırnağı kınan eline, yine beni karşı karşıladı gülünen. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.